Yesilgenkod, randevu sistemini kullanan işletmelerin ihtiyaç duyduğu şirket yönetim programlarını yapay zeka tabanlı sistemlerle birleştiren bir firmadır. Dünyada bir ilk olan yapay zeka tabanlı randevu sistemlerini üretiyoruz. Ben Yesilgenkod kurucu ortaklarından Halil İbrahim Korkulmuş. Yesilgenkod, 3 ortak arkadaş olarak kurduğumuz bir yapay zeka tabanlı e-yönetim firmasıdır. Ben kurucu ortaklardan biri olarak şirketin yönetimi, satış pazarlama ve kurumsal görüşmeler departmanına bakıyorum. Yapay zeka yazılımımızın başında diğer bir kurucu ortağımız olan Orhan bulunmakta. Kendisinin 5 yılı aşkın yapay zeka alanında tecrübesi bulunmaktadır. Matematiksel algoritmalar geliştirme ve aynı zamanda ön yüz kısmında diğer bir kurucu ortağımız olan Ali bulunmaktadır. Bizim diğer firmalara karşı en büyük avantajımız alanında uzman olan kadromuzdur. Yapay zeka alanında yılların tecrübesi bulunan ve aynı zamanda şirketimizin kurucu ortaklarından olan ekip arkadaşlarımız sayesinde yüksek yazılım maliyetlerinden ve yazılım firmalarına bağlı olmaktan kurtuluyoruz. Bugün sizlere randevu sistemine entegre ettiğimiz yapay zeka destekli yeniliklerimizden, hedef kitlemizden ve gelecekte neler yapmayı planladığımızdan detaylıca bahsedeceğim. Yesilgenkod, randevu sistemindeki aksaklıkları ortadan kaldırmak için kurulmuştur. Özellikle sabit süreli hizmet saatlerinin olmadığı sektörlerde kuaför, güzellik merkezleri gibi işletmelerin randevularında meydana gelen aksaklıkları yapay zeka algoritmalarıyla çözümlemekteyiz. Ayrıca işletmelerin olmazsa olmazı olan personel takibi, muhasebe takibi gibi şirketin operasyonlarını yönettiği, ihtiyaç duyulan tüm programları e-yönetim paket programı olarak sunan bir firmayız. Özellikle kuaför, güzellik bakım merkezleri, diş klinikleri gibi sektörlerin düzenli bir saat periyodunun olmayışı. Örnek vermek gerekirse fön işlemi 15 dakika sürerken saç boyama işleminin 3 saat sürmesi. Bunun yanı sıra her müşterinin saçına yaptırdığı işlem aynı olsa bile süre olarak farklılık gösteriyor. Yine bir başka örnekle Ayşe'nin saçını boyatmak 2 saat sürerken Melis'in saçını boyatmak 4 saat sürmektedir. Bunun nedeni saç uzunlukları ve saç yapılarından kaynaklanmaktadır. Kuaför, güzellik merkezleri, diş klinikleri gibi böylesine kompleks bir hizmet sektöründe standart randevu programları talebi karşılayamamaktadır. Bizler tam bu alanda devreye giriyoruz. Her işletmeye özgü olarak ilk 6 ayda müşterilerin yaptırdığı hizmetlerin periyodik ve süresel haritalamasını çıkartıyoruz ve işletmeye özgü olan randevu haritalaması yapıyoruz. Bu 6 aylık haritalamanın ardından yıllık haritalama çıkartarak %98 oranında randevu sistemlerinde meydana gelen aksaklıkların ve zaman kayıplarının önüne geçiyoruz.
KVKK kapsamında müşteri onayları ile almış olduğumuz datalar sayesinde işletmelere özgü, yapay zeka destekli randevu haritalaması yapmamız sayesinde görüştüğümüz işletmelerin %95'inden fazlası bizimle çalışmak istediklerini belirtiyor. Pandemiden sonra işletmelerin %95'inden fazlası randevu sistemine geçmiş bulunmaktadır. Fakat hala eski usul olan kağıda not alma veya telefona not alma gibi modern olmayan yöntemler kullanılmakta. Bu yöntemler randevu takibinde ve personel takibinde karışıklığa neden olmaktadır. Piyasada bulunan randevu sistemleri işletmelerin ihtiyaçlarını karşılayamamakla birlikte yüksek fiyatları nedeniyle de talep görmemektedirler. Bizim sistemimiz işletmelerin her çeşit yönetim ihtiyacını karşılayabilmektedir. Rakiplerimizle aramızdaki kalite farkına rağmen kurulum, entegrasyon ve abonelik ücretimizin olmayışı bizi rakipsiz kılmaktadır. En büyük avantajımız ileri teknoloji ürünü olan yapay zekayı randevu sistemine başarılı bir şekilde entegre etmemizdir. Geliştirmiş olduğumuz kapora sistemi ile randevu iptali veya randevuya gelmeme gibi durumlardan işletmelerin randevularını güvence altına almaktayız. Bu sayede zaman ve para kaybını engellemiş oluyoruz. Bu durumda bize olan talebi daha fazla arttırmaktadır. Kuaför ve güzellik salonlarında randevu sorunu bizi araştırma yapmaya yönlendirdi. Ve yaptığımız araştırmalar neticesinde Türkiye'de randevu sisteminin hala daha yeterince gelişmediğinin farkına vardık. Piyasada randevu sistemine olan talep yüksek ancak arz yeterli değil. Yani piyasada bulunan sistemler işletmelerin ve müşterilerin ihtiyacını tam anlamıyla karşılayamıyor. Biz de buradan yola çıkarak kendi sistemimizi geliştirmeye karar verdik. Pilot bölgede gerçekleştirmiş olduğumuz Ar-Ge faaliyetlerimiz neticesinde müşterilerimizden aldığımız geri dönüşler ile standart zaman dilimi sunan randevu programlarının talebi karşılamadığını ve birçok işletme tarafından kullanışlı olmadığını gördük. Bu durum bizi randevu sisteminin baştan tasarlanmasına yönlendirdi. Dünyada bir ilk olan yapay zeka tabanlı ve kapora sistemi dediğimiz ön ödemeli randevu sistemini geliştirdik. Ayrıca bir işletmenin olmazsa olmazı olan muhasebe, personel takibi, girdi çıktı takibi, QR kod ile sanal ödeme altyapısı gibi özellikleri e-yönetim paket programı ile müşterilerimize sunuyoruz. Türkiye geneli yüz binlerce berber, kuaför, güzellik salonları, özel diş klinikleri, diyetisyen ofisleri gibi randevu sistemi kullanan her çeşit işletmeye hitap etmekteyiz. Büyük bir pazarın oyuncusuyuz. E-yönetim paketimiz ve yapay zeka tabanlı randevu sistemimizi tamamen ücretsiz sunuşumuz bize olan talebi çok yüksek oranda artırıyor.
Bütçenin kısıtlı olması reklam faaliyetlerine yeterli yatırımı yapmamızı engelliyor. Bunun sonucunda birçok işletme varlığımızdan habersiz. Aynı zamanda satış pazarlama alanında yeterli personelin olmayışı da gelişimimizi yavaşlatmaktadır. Pilot bölgedeki çalışmaları bitirmemizin ardından işletmelere kuruluma başladık. Şu anda şahıs firması olarak işlemlerimizi bütçemiz dahilinde yürütmekteyiz. Kitle fonlaması ile birlikte anonim şirketine dönüşmeyi amaçlamaktayız. Bir taraftan kurulum yaparken bir taraftan da Berber Kuaförler Odası Başkanlığı ile yaptığımız anlaşmalar neticesinde Berber Kuaförler Odası Başkanlıklarının bizlere referans olması piyasadaki güvenilirliğimizi arttırmaktadır. Piyasada yaptığımız pazar araştırması neticesinde talebin son derece yüksek olduğunu gördük ve bir gelecek gördüğümüz projemizi hızlı bir şekilde büyümesi için kitle fonlamasına başvurduk. Nokta atışı reklam kampanyaları, satış pazarlama ekibini büyütme ve işletmelere yönelik her ay düzenlenen kongrelere sponsor olarak önce İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa gibi büyük şehirlerde hizmet vermeyi, ardından da tüm Türkiye'ye hizmet vermeyi hedeflemekteyiz. Türkiye'de bir ilk olarak bu işi tam anlamıyla en iyi kalitede sunarak bu sistemi tüm işletmelerin kullanmasını amaçlıyoruz. Randevu sistemimizden haberdar olmayan herkese ulaşarak yüksek teknoloji altyapılı e-yönetim sistemimizi tüm işletmelerin hizmetine sunmayı ve müşterilerimizin dijital çağa ayak uydurmalarını sağlamayı amaçlıyoruz. Yüksek teknoloji e-yönetim paketimizin ücretsiz kurulum, entegrasyon ve abonelik stratejisine dayanarak kısa vadede Türkiye geneli yaklaşık 90 bin işletmeye ulaşmayı planlıyoruz. Orta vadede e-yönetim sistemimizdeki yapay zeka algoritmalarını geliştirerek ve müşteri portfolyomuzu genişleterek tüm KOBİ'lerin ihtiyaç duyduğu yapay zeka tabanlı e-yönetim programları haline getirmeyi ve Türkiye'de bu alanda uzman firma olmayı hedeflemekteyiz. Uzun vadede ise globalde güvenilir bir firma olarak emin adımlarla ilerlemeyi hedefliyoruz. Kapora randevu sistemimiz sayesinde her randevu başına alacağımız komisyon bedeli ve işletmeye sunmuş olduğumuz QR kod ödeme altyapısından alacağımız komisyonlar, bunun yanı sıra reklam sponsorlukları sayesinde son derece yüksek bir gelir elde etmeyi hedefliyoruz. Projemizin detaylarını inceleyip yıllık hedef kazanç tablomuza bakmanızı tavsiye ederiz. Yüksek getirili bu projemize yatırım yaparak bu kazanca sizler de ortak olun.